Tırnaklarıma bakar mısınız? Açık lise sınavıma gireceğim bu hafta sonu. Umarım bu tırnaklarla alınırım. Başka hiçbir şey demiyorum. Yaklaşık üç saattir aralıksız ders çalışıyorum. Beynim öldü. Ben dikkat dağınıklığı ve hiperaktivite bozukluğu olan birisi olarak üç saat boyunca aralıksız ders çalışmak benim için çok bir mucize yani. Her neyse. Şimdi gideceğim ve Big Five'ın yeni bölümünü izleyeceğim. Yarın sabah görüşürüz. Yarın sıkı bir ders çalışma programı bekliyor çünkü sınavıma son bir gün kaldı. Ve ben de evet sınava son bir gün kala çalışanlardanım. Yarın sabah görüşürüz. Yarın büyük olasılıkla o uykulu halimle açılış çekmeyi unutacağım için şimdiden çekiyorum. Sizi seviyorum. Tırnaklar. Günaydın. Tipimin kusuruna bakmayın. Yeni uyandım ve gerçekten çok kötü. Dün gece uyuyamadım. Size video çektim ya. Ben sonra gittim telefonumu salonda şarja taktım. Telefona daha fazla bakmayayım diye. Ve sonra gece üçe kadar ders çalışmaya devam ettim. Bakın sesim nasıl gidiyor ya. Öf. Yeni uyanmış halimi hiç sevmiyorum.
Evet, karşınızda kahvaltım. Chia tohumlu su var. Granolalı meyveli yoğurtlu bir şeyler yaptım. Böyle canım bir tek bunu çekti çünkü. Şimdi yiyeceğim.
Evet arkadaşlar, Umut burada Minecraft oynuyor. Ben de şimdi sayacımı başlatıyorum.
Evet arkadaşlar, bu arada bir şey fark ettim. Bütün ders çalışma vloglarımda bu sweatshirt'ü giyiyorum. Ama vallahi billahi tesadüfen denk geliyor. Gerçekten tesadüfen denk geliyor. Her neyse, biraz Türkçe çalıştım ama o kadar sıkıldım ki ve şunu düşünüyorum. Çalışmasam da yapabilir miyim? Hep aklımda bu soru var. Çünkü Türkçe yani. Zaten biliyorum, benim edebiyatım her zaman çok iyiydi. Ama şimdi YouTube'dan ayrıyeten ders dinlemek işkence gibi geliyor. Benim okuldaki bütün edebiyat hocalarım gerçekten ilah gibi anlatıyordu. O kadar eğlenceli anlatıyordu ki hani hiçbir şey yapmasanız bile dinliyordunuz. O kadar iyilerdi. Cengiz Hoca, kalp kalp. Her neyse, ama YouTube'dan izlerken çok sıkılıyorum çünkü bana ders anlatıyor. Ama Cengiz hocamız dersi anlatmadan anlatabiliyordu yani. Nasıl beceriyordu bilmiyorum ama gerçekten adam Siccin izleterek bize edebiyat öğretmiş yani. Şu an bunları izlerken fark ediyorum.
Her neyse, o yüzden edebiyata son gün çalışırım. Şimdi son gün dediğim şöyle. Cumartesi ve pazar sınava gireceğim. Edebiyat sınavım pazar günü. Ben o cumartesi gününün akşamı ben bir strese girerim. Bir benim şeyim tutuşur. İşte o tutuştu mu öyle çalışırım. Şimdi matematik çalışacağım. Çünkü matematik çalışmak eğlenceli. Kosinüs mosinüs bilmediğim şeyler ya. Yeni bir şey öğrendiğim için eğleniyorum. Burada bildiğim şeyleri dinlediğim için sıkılıyorum.
Aranızda bu videoyu böyle işte açık lise sınavlarına nasıl çalışırım diye açmış biri olabilir. Bu benim gireceğim ilk açık lise sınavı, o yüzden ben de bilmiyordum. Bir de maarif modeliyle gireceğim için hiç bilmiyordum. Siz eğer on bir veya on ikisiniz çıkmış sorulara bakabilirsiniz. Sizin bir sürü seçeneğiniz var. Ama ben onuncu sınıf bir sene hazırlık okuduğum için onuncu sınıf olarak açık lise sınavlarına gireceğim. Ve tek yapabildiğim şey YouTube'daki yazılı çalışmalarını izlemek. Başka hiçbir şey yapamıyorum. Tabii ki de bunlardan daha kolay çıkacaktır eminim. Ama yine de bana bu kadar zor anlatıldığı için ben sanki bunlar çıkacakmış gibi hissediyorum. Böyle minik bir araya bilgilendirme koyayım dedim.
Hayatım boyunca hep böyle iPad'den not tutan kızlardan olmak istemişimdir. Ama asla yapamıyorum. Bakın bu benim not defterim ve not defterime gayet güzel, hoş notlar tutabiliyorum. Kağıt çünkü. Ama iPad'e tutamıyorum. Şimdi notlarımı iPad'e geçireceğim ki bana tekrar olsun diye. Umarım işime yarar yani, ne diyeyim.
Arkadaşlar yavaş yavaş bu tabletten not almanın mantığını çözmeye başladım. Sarıyor. Artık bu deftere bay bay diyebiliriz. Bay bay demeden size defterimi göstereceğim. Çünkü neden olmasın. Burada salonun duvarları iki haftadır böyle. Ben sınavlara çalışıyorum diye. Periyodik cetvel, tahta. Hani insanların not defterlerinin başı çok güzel olur, sonradan bozulur ya. Ben de tam tersi. Başı kötü oluyor, sonradan düzeliyor. Bu baştaki biyoloji notlarım. Bayağı düzensiz ve karman çorman gözüküyor. Baştakine kıyasla bayağı bir fark var. Bakın şimdi bir buna bakın. Bir de buna bakın. Bu çok dağınık gözüküyor. Bu ise çok toplu gözüküyor. Büyük olasılıkla tablette de böyle olacak. Tablette aldığım ilk not sayfası böyle gözüküyor şu an. Ben alıştıkça tab bunun var ya tillahı olurum. Neden bilmiyorum ama benim ders çalışırken dudaklarım çok kuruyor. Ve benim kuzenim bir vazelin manyağı. Böyle gittiği her yerde şu kutunu taşıyor yanında. Ve bitene kadar, dibine kadar sıyırıyor. Bu da bizim evde unuttuğu. Bakın. Bu arada bunun dibine ben biraz ekledim vazelin. Çünkü saçma bir olay oldu. Çok saçma bir şey oldu. Kırıp ekledim yani. Bu eklenmiş hali. Bunu bitirirdi o. Şimdi onun yerine, onun görevini ben üstlendim. Onun yerine ben sürüyorum yani. Defne'ye de buradan selamlar. Belki izliyordur. İzliyorsan yorum at kız. Yorum at. Atmıyorsun. Bir tek Melisa atıyor, görüyorum. Melisa zaten Melisa olmasa kimse beni önemsemiyor. Beni önemseyen arkadaşlarım aşağı yorum atsın. Hadi bakalım.
Evet, annemin arkadaşları gelecek diye deminden beri temizlik yapıyorum. Daha yeni oturabildim. Şu an yaklaşık dört buçuk saattir çalışıyorum yani ve saat dört buçuk. Yani mantıken saat ondan beri aralıksız çalışmış gibi oluyorum ama saat ondan beri aralıksız çalışmadım, yani aralıklı çalıştım. İyi bence. Akşam babam olmayacak, annem olmayacak, bir tek kardeşimle ben olacağım. O zaman aralığında ben bitiririm. Çok rahat çalışırım diye düşünüyorum. Şimdi izninizle molaya giriyorum.